Evet arkadaşlar, hepiniz Zeynep Biyoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyoloji AYT son tekrarımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık, hatırlıyorsanız bu slaytta kalmıştık. Şimdi arkadaşlar nöronlarda impuls iletimi nasıl olur diye baktığımızda elektriksel ve kimyasal yolla, yani elektrokimyasal yolla yapıldığını görüyoruz. İmpuls iletiminin dendritten aksona doğru olduğunu bileceğiz. Şimdi dendrit ne, akson ne? Bunları bilmiyorsan bir önceki videoya bir git, tekrardan unuttuysan tekrardan bir hatırla. Ben buraları falan koyarım. Oraya basarsın gidersin, tamam mı? Şimdi nöronların hücre zarının iki yüzeyi arasında bir elektrik yükü farkı bulunur. Buna zar potansiyeli denir. Peki zar potansiyelini ne sağlıyor? Sodyum ve potasyum iyonları sağlıyor. Hemen sana çizip şurada detaylı bir şekilde göstereyim. Şimdi bu benim hücrem olsun, tamam mı? Şöyle bir hücre çizdim. Hücremin içinde arkadaşlar sodyum derişimi fazla iken hücremin dışında, özür dilerim, hücremin içinde potasyum derişimi fazla iken hücremin dışında sodyum derişimi fazladır. Hücrenin dışında sodyumun fazla olup potasyumun içeride fazla olması zar potansiyelini oluşturur. Sodyum ve potasyum farklı iyonlar. Bu iyonların oluşturduğu bu fark dolayısıyla ben zar potansiyelini oluşturuyorum. Sodyum bazen içeri girer, potasyum dışarı çıkar. Sodyum potasyum pompaları bunu sağlayan etmendir, bilginiz olsun, tamam mı? Dedik ki az önce impuls taşıyan bir nöronda bu elektrokimyasal değişiklikler olur. Bu elektrokimyasal değişikliğe aksiyon potansiyeli ismini veriyoruz. Yani çok bir numarası yok. Aksiyon potansiyeli elektrokimyasal değişikliklere deniliyor. Tamam mı? Şimdi miyelin kılıf taşıyan nöronlarda bu aksiyon potansiyeli nöronun her bölgesinde meydana gelmiyor. Sadece Ranvier boğumlarında meydana geliyor. Peki bu Ranvier boğumları neydi? Şöyle hemen bir dendrit, bir akson çizelim. Bir de miyelin kılıflı olsun bu. Miyelin kılıfların boğum boğum görülmesini sağlayan, şuralarda boşluklar var ya, işte bu boşluklara Ranvier boğum diyorum. Bu impuls iletim hızını arttıran bir etmen. Evet, sinir teli ve az sonra da göreceğiz bir sinir demeti arasındaki uyarı şiddeti, uyarının şiddeti ile cevap arasındaki bağlantı. Şimdi eşik değerin altında hiçbir zaman ne sinir teli ne de sinir demeti, bakın bununki de bu, ne de sinir demeti cevap vermez. Sinir teline geldiğimizde uyarının şiddeti ne kadar artarsa artsın hep aynı derecede bir cevap veriliyor. Sinir telini bir tane çiçek olarak düşünebilirsiniz. Sinir demetini ise birden fazla çiçeğin bulunduğu bir çiçek buketi olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bir çiçekte, yani bir sinir telinde ben ne kadar fazla yaparsam uyarı şiddeti ne kadar arttırırsam <coughs> pardon, ne kadar uyarı şiddetini arttırırsam verdiğim cevap o kadar artıyor diye bir şey yok. Verdiğim cevap sabit. Yani aksiyon potansiyelim sabit. Oluşan değişiklik sabit, tamam mı? Hep aynı yani. Sabit dediğim hep aynı. Sinir demetine baktığımızda bu bizim neyimizde? Eşik değerimizde. Eşik değerin üstünde ne kadar arttırırsam arttırayım burada da aynı oranda bir artış söz konusu. Çünkü bir tane değil, burada birden fazla sinir teli var. Şimdi iki tane farklı nöronda, yani iki farklı nöronda hız farkını nasıl ayırt ederim? Bir kere miyelin kılıf varlığına bakarım. Bir de akson çapına bakarım. Miyelin kılıfı anlattık. Nöronlarda atlamalı bir iletim olacağından o boşluklarda daha hızlı oluyor. Hani sen düz bir yolu yürüyerek mi daha hızlı gidersin, atlayarak mı? Atlayarak daha hızlı gidersin. Miyelin kılıfta bu atlamayı sağlattırdığı için daha hızlı oluyor. Akson çapına baktığımızda mesela şöyle küçük bir tünel var. Bir de şöyle büyük bir tünel var. Hangisinde daha çok trafik olur? Şunda küçük de değil mi? İşte akson çapı arttıkça da iletim hızı doğru orantılı bir şekilde artıyor. Şimdi bu yazılı şeyi burada anlatayım. 20 derecedeki sıcaklıkta bir cisim soğuk bir cisim ama 45 derecedeki cisme ben sıcak bir cisim diyorum. Neden? Şu yüzden 20 derecedeki sıcaklıktaki bir cisme dokunduğunda senin buradaki duyu nöronlarının yani uyarılan duyu nöronlarının sayısı az olduğu için az bir cevap oluşturuyor. Ama 45 derecedeki sıcaklıkta burada uyarılan duyu nöronları sayısı fazla olduğu için daha fazla burada bir cevap oluşuyor. Daha fazla cevap ve sayı olarak daha fazla impuls demek benim bunu sıcak olarak algılamam demek. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi biz diyoruz ki bu miyelin kılıf, miyelin kılıf diyoruz. Bir kere miyelin kılıfı kim üretiyor? Oraya gelmek istiyorum. Merkezi sinir sistemi ve hatırlıyorsanız çevresel sinir sistemi vardı. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşuyordu. Çevresel sinir sistemi duyu nöron, ara nöron ve motor nöronlardan oluşan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, çevresel sinir sistemi Otonom ve somatik olarak ikiye ayırabiliyordum. Şimdi merkezi sinir sisteminin miyelin kılıfını oligodendrositler, çevresel sinir sisteminde Schwann hücreleri tarafından oluşuyor. Bu hücreler glia hücresi. Glia'nın ne olduğunu söylemiştik. Tekrardan söyleyeyim, yardımcı hücreler. Şimdi Schwann hücreleri aksonu besliyor, koruyor ve onarıyor. Beyin ve omurilik çizgili kasları uyaran nöronlarda Schwann hücreleri lipoprotein yapılı miyelin kılıf oluşturuyor. İç organları ve düz kasları uyaran nöronlarda miyelin kılıf yoktur. Tekrardan şuraya gelecek olursam, iç organları ve düz kasları uyaranlarında miyelin kılıf yoktur. Burası önemli. Miyelin kılıf ne oluşturuyordu arkadaşlar? Miyelin kılıf deyince aklına senin hız gelecek. İzolasyon ve hız gelecek. Hız daha önemli. Miyelin kılıfın olduğu yerde hız vardır. Çünkü Ranvier boğumu oluşturuyor. Hep tekrarlıyorum söylediklerimi. İnşallah aklınızda kalır diye. Şimdi fakat benim için hızın gerekli olmadığı yerler var. Nereler bunlar? İç organları. Nereler bunlar? Düz kasların olduğu organlar. Mesela iç organlarında atıyorum mideme düşünün. Midemde hıza gerek var mı? Hayır. Midemde hıza gerek yok. Ama mesela benim bir koşmam gerekiyor. Bacaklarımda çizgili kaslar var. Düşünün bakalım hangisinde hıza gerek var? Tabii ki de çizgili kaslarda. O yüzden çizgili kaslarda, örnek olarak bacaklarımızdaki kaslarda miyelin kılıf varken düz kas ve iç organlarda yoktur. Şimdi şunu da buraya koydum. Eski kitaplarda ve soru bankalarında hala bu muamma duruyor. Ben de bir örnek soru çözmüştüm. Aslında yani söylediğinizde haklısınız ama Milli Eğitim Bakanlığı kitabında da böyle açık bir şekilde yazmamış. Şimdi şöyle küçük bir not şeklinde yazmış. Başka bir yerinde ben bulamadım. Nöronun sentrozomu yoktur. Kural olarak nöronlar özelleşmiş hücreler olduğu için bölünemezler. Bakın kural olarak kuralı bana vermiş. Ancak demiş, son yıllarda beynin hipokampüs bölümündeki sinir hücrelerinin bölünebildiği keşfedilmiştir. Bu konuyla alakalı araştırmalar devam etmektedir. Yani burada benim eski bilgim var, kuralım var. Burada da yeni bir şey var. Şimdi burada bir ikilem olduğu için öğrenciyi sınavda ikileme sokmazlar diye düşünüyorum. Bunun yani böyle bir sorun çıkma ihtimali düşük olduğunu tekrardan söyleyeyim. Şimdi sinapsta impuls iletimine gelelim. Sinaps neydi arkadaşlar? Şimdi şu bir sinir hücresi, şu diğer sinir hücresi. Şu bölgeye ben ne diyordum? Sinaps diyordum. Buradaki iletime baktığımda bir aksonun sinaptik ucunda ya da sinaptik yumru diyoruz. Başka bir nöronun hücre gövdesine, salgı bezine ya da kasa bağlantı yapılan bölgeler olabilir sinapslar.
Bu bağlantı noktalarına ise dediğimiz gibi sinaps diyoruz. Bu boşluklara sinaps boşluğu diyoruz. Buralarda sinaptik kesecikler var ve bu keseciklerin içerisinde nörotransmitter maddeler var. Nörotransmitter maddeler difüzyonla o bölgeye yayılıyor. Daha sonra işi bittiğinde tekrardan yıkılıp difüzyonla içeriye alınabiliyor. Peki kim bunlar? Burası önemli. Yani kim bu nörotransmitter maddeler? Asetilkolin, serotonin, noradrenalin, dopamin, histamin gibi nörotransmitter maddeler. Şimdi bunların neden hani detayını bilmenize gerek yok. Ama nörotransmitter maddelerin isimleri kitabınızda verilmiş. Şimdi bu maddeler kimyasal olarak bilgiyi bir nörondan diğer nörona aktarır. Yani bir bilgi, yani diyor ki hadi biz iletime başlayalım diye buradaki uçlardan yayılım yapıyor. Şimdi sinapsta impuls iletim hızı aksonlardaki iletim hızından yavaştır. Çünkü aksonlarda biliyorsunuz atlamalı bir şekilde yapılırken sinapslarda ya da aksonlarda elektrokimyasal bir yolla yapıldığı için impulslarda impuls elektrokimyasal yolla yapıldığı için buradaki sinapslara göre daha nedir? Hızlıdır. Sinapslarda çünkü sadece kimyasal yol var, tamam mı? Sinapsta gelen her impuls sinapstan geçemez. Çünkü nörotransmitter maddeler impulsun iletebileceği nöronu uyarabilir ya da inhibe edebilir. Yani bir nörotransmitter madde bir nöronu uyarırken bir başka nöronu inhibe edebilir. Görevi bilen nörotransmitterler hidroliz edilir ya da geri emilir. Bunu söylemiştik zaten. Şimdi buradaki fotoğrafta görebiliyoruz arkadaşlar. Bir tane sinir hücresi, bir diğer sinir hücresi daha. Şu bölgeye ne diyordum ben? Sinaps diyordum. Şimdi burada sinaptik yumruyu görüyoruz. İçlerinde sinaptik kesecikler var. Bu sinaptik keseciklerin içerisinde nörotransmitter maddeler var. Sinaptik keseciklerden sinaptik boşluğa nörotransmitter maddeler ne yapılıyor? Atılıyor. Diğer nöron bu nörotransmitter maddeleri alarak demek ki uyarılmanın başlayacağını anlıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük yani bu dersimiz burada bitsin. Bir sonraki dersimizde merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi şeklinde yine MEB'e bağlı bir şekilde MEB uyumlu tekrar derslerimizi yapmış olacağız. Varsa sorunuz cevaplayabilirim, yorumlarda buluşabiliriz. Sizlere